Şey yapacağım, devam. Biz o kadar çok kurumla ve kişiyle bir aradayız ki bazen böyle e, sosyal medya içerik e, üretme konusunda oturup çalışmamız gerekiyor. Aslında her halimiz bir içerik gibi. Bunu böyle şımarıklıktan da söylemiyorum ama o kadar çok insana ve kuruma farklı farklı içeriklerde temas ediyoruz ki e, biraz belki bunları da konuşmamız gerekiyor. O yüzden e, böyle bir doğaçlama bir şey e, yaratmak istedim. Ne dersin? Bizim sistemimiz nasıl gidiyor?
Tamam.
Ne yapıyoruz biz? Böyle nitelikli içerik üretelim, üretelim diye kendimizi sıkıştırıp duruyoruz ya sosyal medyaya paylaşacağız diye.
Evet, evet zorlanıyoruz aslında biraz ama bu zorlanmamız şey, e, zamansızlık esasında. E, fazla koşturmaca halindeyiz. E, terzi kendini, kendi söküğünü dikemez e, diye kendimizi birazcık e, telkin etmeye çalıştık ama şimdi artık fırsat buldukça bence kamerayı açıp e, konuşmak anlamlı olabilir.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak.
Evet, şimdi iki toplantı arasındayız. Biraz önce bir sağlık turizmi toplantısından ve teşvik eğitiminden sen çıktın.
Eğitim.
Ben de diğer taraftan e, kalite ve sürdürülebilir akreditasyon bilinci yaratma konusunda e, yöneticilere bir eğitim vermiştim. Hazır böyle bir on dakikalık toplantı arasında konuşalım istedik.
Evet.
Biz yapmış olmak için de bir şey yapmak istemiyoruz. Böyle içimize sinmeyen, samimiyetsiz, sadece sosyal medyada paylaşmak üzere içerik üretmek de bize çok iyi gelmiyor. O nedenle de e, sizin de istekleriniz olursa şunu mutlaka konuşun, bizimle paylaşın diye bunları da paylaşabiliriz.
Evet, bazen bize yaptığımız işle ilgili de çok soru geliyor. Ee, mesela bugünümüzü anlatalım. Belki bugünümüzü anlatmak birazcık size e, destek olur. E, sorularınıza cevap olur aslında. Bir kurumdayız şimdi. E, birlikte girdiğimiz bir sağlık turizmi e, toplantısı vardı. Yeni ülkelere açılma kararı aldık ve onunla ilgili bir iş listesi oluşturduk. Onun üzerinden geçtik. Daha sonra ben başka bir eğitim salonuna geçtim ve ekibe teşvik eğitimi verdim. Ee, bir takım ödevler verdim. O sırada e, sen hangi eğitimdeydin ve toplantıdaydın? Belki ondan bahsedebilirsin.
Kalite yönetim sistemleri ve e, yönetim bilincinden bahsettik. Birazdan yine birlikte bir kökten analiz toplantısına gireceğiz. Ardından iş görüşmeleri yapacağız. Sonra oturacağız bilgisayar başındaki kendi e, işlerimizin e, üzerinden geçiyor olacağız. Yani sabah başlıyoruz, akşama kadar sıkı çalışıp elbette sosyal zamanları da etkili geçirmek gerektiğini artık düşünüyorum. on yıl önce bana sorsaydınız ve beni tanıyanlar da çok iyi bilirler. Mesai bitip çıkan insanlara kızardım. Bugün gerçekten mesai saatleri içinde hakkını verip çalışan, evine gitmeyen insanlara biraz o aynı tepkiyi gösteriyor. Çünkü yaşam bir denge, ruhsal olarak iyi hissetmediğimiz zaman işte de başarılı ve verimli olamıyoruz.
Ee, belki bir sonraki video fikri geldi şu an, e, Seyyal Hanım konuşurken. E, odaklanarak çalışmakla ilgili biz kendi formüllerimizi aslında tüm konularda kendi formüllerimizi, kendi üzerimizde dene-, denediğimiz, kurumlarda denediğimiz ve faydasını gördüğümüz konu ve, e, durumlardan bahsediyoruz. Belki, e, odaklanarak çalışmak, zamanı etkin kullanmakla ilgili ben kendi formülümü anlatmak üzere şu an, e, kendi notumu almış oldum. Seyyal Hanım zaten bunun duayeni. Herkese mentörlük yapıyor bu konuyla ilgili ama etkili çalışmak, sıkı çalışmak ve günü etkili geçirmekle ilgili bir video mutlaka çekiyor olacağım. Şimdi bana ilham oldu.
Evet, duayen falan değilim ama, e, yaklaşık on yedi yaşından beri kendi kendime bulduğum bir sistem var. Son zamanlarda da üzerine biraz daha, e, akademik, biraz, biraz daha bilimsel, e, tekniklerle onları zenginleştirmiş oldum. Zaten kurumlardaki faydasını da gördüğümüz için, e, doğru yoldayız, iyi gidiyoruz diyoruz.
Evet.
Bunu da kendimize fayda sağlayan her şeyi faydası olsun diye insanlarla, kurumlarla paylaşmak iyi fikir bence de.
Tamam, o zaman şimdi kendi üzerimizde ve kurumların üzerinde denediğimiz formüllerden ve, e, fayda sağlayan vakalardan bahsedelim. Bu da yeni bir içerik olsun. E, videonun başında söyledik ama yineleyelim. Bizden duymak istediğiniz, e, eğitici içerikler, e, varsa bizle paylaşın. Biz de sizin için, e, bu içerikleri üretelim. Katkısı olur eminim.
Evet, tamam, güzel. Görüşmek üzere. Sevgiler. Güzel oldu.